Osmanlı'dan günümüze Türklerin en meşhur erkek ajanları. Tarih boyunca Türkler sadece ordularıyla değil, gölgelerde yürüyen kahramanlarıyla da tarihin akışını değiştirdiler. Onlar, görünmez cephelerde savaşan, isimsiz ama unutulmaz kahramanlardı, ajanlardı. yirminci yüzyılın başında Osmanlı İmparatorluğu zor günler yaşıyordu. İşte bu dönemde imparatorluğun bekası için gizli bir teşkilat kuruldu. Teşkilat-ı Mahsusa. Bu gizli yapı Balkanlardan Kafkaslara, Orta Doğu çöllerinden Afrika kıyılarına kadar uzanan geniş bir coğrafyada faaliyet gösterdi. Görevi istihbarat toplamak, düşman hatlarına sızmak ve gizli operasyonlar yürütmekti.
Kabataş'ın hocalarından biri matematik okuyor veya başka bir şey. Bir zamanki teşkilatı mahsusacı. Çünkü bu resmen bir istihbarat teşkilatı değil. Bu partiye, İttihat Terakki'ye, hatta Enver'e bağlı. İçindeki azalar subay olabilirler, memur olabilirler. O bilmem nerede subaydır, bilmem nerede memurdur. Ama bunlar bir teşkilatı mahsusa mensubudur. Bu da işte Balkan komitacılığının bir ürünü. Ve bunlar çok önemli işler yaptılar.
Teşkilat-ı Mahsusa denince akla gelen ilk isimlerden biri Kuşçubaşı Eşref. Osmanlı'nın Türk James Bond'u olarak bilinen Eşref Bey, Arap çöllerinde İngiliz casuslarına karşı mücadele etti. Sık sık adı ünlü İngiliz ajanı Lawrence of Arabia ile anılır. Çölde kervanların arasında, gizli toplantılarda ve gerilla savaşlarında yer aldı. Onun hikayesi Osmanlı'nın son dönem istihbaratının efsanelerinden biridir. Bir diğer unutulmaz ajan ise Hasan Tahsin, gerçek adıyla Osman Nevres. Selanik'te doğdu, genç yaşta gizli örgütlerle tanıştı. Avrupa'da, Romanya'da İngiliz siyasetçilere yönelik suikast girişiminde bulundu. Ama onu tarihe kazıyan an on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda yaşandı. Yunan işgal ordusu İzmir'e girdiğinde Hasan Tahsin kalabalığın ortasında silahını çekti ve ilk kurşunu sıktı. Bu kurşun Türk milletinin bağımsızlık mücadelesinin simgesi oldu. Hasan Tahsin o gün şehit düştü ama adı Türk tarihine kazınmış en büyük ajanlardan biri olarak kaldı.
on dört Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İstanbul'dan İzmir'e geldim. İzmir karışık bir durumda. Her taraf Yunan bayraklarıyla süslenmiş. Durumu anlamak için Frank Mahallesi'ne gittim. Rumlar sarhoş. İçmişler, bağırıyorlar, çağırıyorlar. Zito Venizelos, Kato Türkos bağırıyorlar. Birinci kordona çıktım. Birinci kordonda on binlerce Rum tezahürat yapıyor. İzmir Körfezi elli altmış irili ufaklı harp gemisiyle İngiliz, Fransız, İtalyan harp gemisi. Herkes bir şey söylemeye başladı. Bir genç var orada. Dedi karşı koyalım. Nasıl karşı koyarız? Basbayağı karşı koyarız. Silahla karşı koyarız. Bu kim dedim Şevki Bey'e. Bu dedi gazeteci Hasan Tahsin. Hukuk Beşer gazetesini çıkaran arkadaş bu dedi. Heyecanla söylüyorum. Mütemadiyen silahla müdahale edelim. Ya ölür dedi Vasıf Bey. Sefalet içinde yaşamaktansa ölmek daha hayırlıdır. Ölelim dedi. Ne var?
İngiliz, Amerikan, Fransız, İtalyan gemilerinin desteğinde Yunan savaş gemileri pasaporttan ve Alsancak'tan boşalmaktadır İzmir'e. Konak meydanı bir bayram yerine dönmüştü. Rumlar kendi ülkeleri olduğuna inanmıştı artık İzmir'in ve birden düştü Yunan'ın bayrağı yere, onu tutan bedeniyle. Ve bir el dimdikti onca Rum kalabalığının orta yerinde tetiği çeken yüreğiyle. Yunan'ın gavur sanılan İzmir'e ilk çıktığı gün, Türk'ün ilk kurşunu atılmıştı İzmir'in göbeğinde. Hasan Tahsin o, Osman Nevres, ilk şehit.
Türklerin gizli kahramanları sadece Hasan Tahsin ve Eşref Kuşçubaşı'ndan ibaret değildi. Onlardan biri de Zenci Musa. Aslen Sudanlı olan Musa, Teşkilat-ı Mahsusa için Balkanlarda ve Orta Doğu'da sayısız gizli görev yaptı. Cesareti, sadakati ve fedakarlığıyla tanındı. Bunun dışında nice isimsiz ajanlar Osmanlı'nın dört bir yanında görev yaptı. İran'da, Kafkasya'da, Afrika'da. Onlar tarih kitaplarına geçmese de imparatorluğun kaderini değiştiren gizli kahramanlardı. Osmanlı'nın son döneminde başlayan bu istihbarat geleneği Cumhuriyet dönemine de miras kaldı. Teşkilat-ı Mahsusa'nın son başkanı Hüsamettin Ertürk, Mustafa Kemal Atatürk'e istihbarat desteği sağladı. Kurtuluş Savaşı boyunca gizli raporlar, düşman ordularının hareketlerini izleyen ajanlar Anadolu direnişine yön verdi. Cumhuriyet'in kuruluşuyla birlikte bu miras modern istihbarat teşkilatlarının temeli oldu.
Bugün onların isimlerini anıtların gölgesinde, tarih kitaplarının satır aralarında görüyoruz. Kuşçubaşı Eşref, Hasan Tahsin, Zenci Musa, Hüsamettin Ertürk, onlar gölgelerin kahramanlarıydı. Onlar Türk milletinin özgürlüğü için canını ortaya koyan gizli savaşçılardı. Tarih onları ajan olarak yazdı. Biz ise onları kahraman olarak hatırlıyoruz.